Bizim hiç kolay bir hayatımız olmadı. Yani şikayet gibi değil ama ne bileyim. Öyle dertsiz tasasız arkamıza yaslanıp da rahat ettiğimiz kaç günümüz var desen az. Çok az. Benim meslek zor. E ben de zor adamım. Başkalarında bin kere gördüm. Kimse çocuğuna konduramaz böyle şeyleri. Hep neden böyle oldu diye sorar durur. Ben sormayacağım hocam, ben biliyorum. Olduysa böyle bir şey benim yüzümdendir. Tunç, evladım işte. Gözümden sakınırım yani, ne diyeyim. Herkese kıymetlidir evladı ama bizim, bizden başka pek kimsemiz yok yani. O yoksa ben de yokum. Ne diyeyim, sen anla. Düzeltemesek de bu vaziyeti yani, bir yokuş aşağı gitmeye başlarsak. Bağımlılık bu. Ben de yaşadım. Zor toparlar. Aynı kahırları bir daha çekmeyelim hocam. Gencecik yaşında şimdi Allah korusun.
Tabii. Haklısın. En iyisini yaptın bana gelmekle. Bir tanışalım delikanlıyla. Biraz sohbet edelim. Böyle gözaltı gibi olmasın ama. Siz gidin, ben biterken haber vereyim size.
Hmm.
Rahat hissetsin Tunç kendini.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Gel bakalım Tunç. Kahve içer misin?
Olur içerim.
Ben çıktım. Haber verirsin işim bitince. Beraber geçeriz Kadıköy'e.
Tamam. Beklemeyecek mi başımda gardiyan gibi?
Sütlü, sade. Nasıl içiyorsun kahveyi?
Sütlü.
Bir sade bir sütlü. Benim kahveden ama. Makineden alın.
Peki hocam, getiriyorum.
Gel bakalım Tunç.
Tanıştılar mı?
Ha, iyi birine benziyor.
İyi olacak her şey. Altuğ iyidir. Vallahi. Güvenebilirsin yani.
Hmm. Sakin adam belli.
Sen de biraz rahatla artık. İyi olacaksın. Tunç da iyi olacak. Bak görürsün, geldi geçti diyeceğiz.
Hmm, iyi ki varsın Selin. Sen de olmasan frenim hiç tutmayacak.